Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere ilk defa göreceğiniz ve oldukça hoş görünen bir örgü modeli hazırladım. Her türlü çeyizlik, gündelik bayan örgülerini kullanabileceğiniz gibi bebek örgülerine de kullanabilirsiniz. Özellikle yelek, etol, şal, hırka gibi örgülerde kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi modelim üç ilmekle yapılıyor. Aralarda ikişer tane ters ilmek kullandım. Toplamda beş ilmeğin katlarını ayarlamalısınız. beş, on, on beş şeklinde. En son iki tane ilmek ilave ediyoruz. üç model için beş çarpı üç on beş ilmek, iki kenar ilmeği ile birlikte on yedi ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda ilk sıradayım. Burası örgümün arka tarafı. Başlangıçtaki ilk iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki üç tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. iki ilmek düz, üç ilmek ters şeklinde sıra boyunca tüm ilmeklerimi örüyorum. Örgümün ikisi, ikinci sırasındayım. Modelimin ön tarafındayım. Başlangıçtaki iki tane ters ilmeğimi ördüm. Burada üç tane düz ilmek var. Bunların ikisini sayıyorum. İkinci ilmeğin olduğu yönden girerek bu iki ilmeği diğer şişime örmeden aktarıyorum. Kalan üçüncü ilmeğimi düz olarak örüyorum. Aradaki iki tane ilmeğimi ters ördüm. üç tane düz ilmeğe gelince iki ilmek sayıyorum. İkinci ilmeğin olduğu yönden girerek bu iki ilmeği diğer şişime örmeden aktarıyorum. Sonraki üçüncü düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Aradaki iki tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Bu üç düz ilmeğin ilk iki tanesini tersten girerek örmeden atlatıyorum, örmüyorum. Sadece yönünü çevirerek diğer şişime alıyorum. Kalan ilmeğimi düz ördüm. Ters ilmeklerimi örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Modelimin üçüncü sırasındayım. Başlangıçtaki iki tane düz ilmeğimi ördüm. Sonraki üç tane ters ilmeğe gelince bu üç tane ters ilmeğimi birlikte düz örerek topladım. İpimi bir kez şişime doladım. Aynı üç ilmeği bir kere daha düz ördüm. İpimi şişime doladım. Aynı üç ilmeği bir kere daha düz ördüm.
üç tane düz ilmekten bir, iki, üç, dört, beş tane ilmek elde ettim. Bırakıyorum. Aradaki iki tane ilmeğimi düz ördüm. Sonraki üç tane ters ilmekten beş tane ilmek çıkartıyorum. Bu üç ilmeği birlikte düz örüyorum. İpimi şişime doluyorum. İkinci ilmeği elde ettim. Aynı üç ilmeği bir kez daha örüyorum. üç. İpimi şişime doluyorum. dört. Aynı üç ilmeği tekrar düz örerek beşinci ilmeğimi elde ediyorum. Aradaki iki tane ilmeğimi düz ördüm. üç tane ters ilmeğe gelince bu üç ilmeği birlikte toplayarak düz ördüm. İpimi şişime doladım. Aynı üç ilmeği bir kere daha birlikte düz ördüm. Tekrar ipimi şişime doladım. Aynı üç ilmeği bir kez daha düz olarak ördüm. üç tane ilmekten beş tane ilmek elde ettim. Kalan iki ilmeği düz örerek sıramı bitirdim. Örgümün ön yüzündeyim. Burası modelimin dördüncü sırası. Başlangıçtaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Burada beş tane ilmeğim var. Bu beş tane ilmeğin bakın ön tarafta duran ikinci ve dördüncü ilmeklerini şöyle baştan göstereyim. Önce ikinci ilmeğini örgümün başına aktarıyorum ve düz olarak örüyorum. Son dördüncü ilmeği de bakın örgümün en arkasına geçirerek yer değiştiriyorum. Şöyle baştan yer değiştireyim ki kafanız karışmasın. Ortadaki üç tane ilmeğin ilk ikisini ikinci ilmeğin olduğu yönden girerek yönünü çevirdim, diğer şişime aktardım. Kalan son ilmeği düz ördüm. Sonra baştaki yönünü çevirerek diğer şişime aktardığım iki ilmeği bu ilmeğin üzerinden atlatarak bıraktım. Son ilmeğimi düz olarak ördüm. Aradaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burada beş tane ilmeğim var. Bu beş tane ilmeğin birincisini atlıyorum bakın. İkincisi. Bu ikinci ve dördüncü ilmekler öne doğru kendini zaten belli ediyor. Burada ikinci ilmeğimin içerisine ön yüzden giriyorum. Düz örüp atlatıyorum. Şişimin başındaki iki ilmeği ikinci ilmeğin olduğu taraftan girerek diğer şişime aktardım. Böylece sondaki ilmek başa geçmiş oldu. Şu anda şişimde son iki ilmeğim var. Baştaki ilmeği örgümün arkasına geçiriyorum. Sondaki ilmeği bu baştaki ilmeğin içerisinden alarak düz örüyorum. Ve bu baştaki atlattığım iki ilmeği düz ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum.
Son kalan ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi arada ters olarak ördüm. beş tane ilmeğe gelince ikinci ve dördüncü ilmekleri örgümüzün iki kenarına açmamız gerekiyor. Bakın ikinci ilmeği örgümün ön tarafından girerek düz ördüm ve atlatarak diğer şişime aldım. Şu anda şişimin başındaki iki ilmeği ikinci ilmeğin olduğu yönden giriyorum. Diğer şişime aktarıyorum örmeden. Şu anda şimdi son kalan iki ilmek. Bu baştaki ilmeğin içerisinden giriyorum. Sondaki ilmeğin başa geçmesini sağlayarak düz örüyorum. Ve bu baştaki iki ilmeği de bu düz ilmeğin üzerinden atlatıp bırakıyorum. Son kalan ilmeğimi düz ördüm. Kalan iki ilmeği ters örerek sıramı bitirdim. Burada modelimize şeklini veren ikinci ve dördüncü ilmeği iki kenara açılarak örülmesidir. Şimdi örgünün arka yüzüne geçince ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyorum. Bu sırada ilmeklerimi aynen oldukları gibi örüyorum. Ve ön yüze geçince modelimi kurmaya başlıyorum. İlerlediği zaman çok hoş bir görünüm var bakın. Bu önde görünen ikinci ve dördüncü ilmekleri iki kenar açtığımız zaman böyle içi boş, dışarıya doğru kabartmalı bir görünüm sağlıyor. Ortadaki ilmeklerin yönünü çevirerek toplamamızdan dolayı sanki ortada bir tane ilmek varmış gibi çizgi görünümü elde etmiş oluyoruz. İlerlediği zaman çok hoş görünüyor. İster orta kalınlıklı iplerle, ister de isterseniz de angora iplerle rahatlıkla çalışabilirsiniz. Özellikle yelek, etol şal veya hırka gibi örgüleri kullanmanızı tavsiye ederim. Çok şık olacaktır. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Burası da örgümüzün arka tarafının görünümü. Farklı ve yeni modellerden haberdar, haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, abone ol yazısının yanındaki zile tıklayarak bildirimler, bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese kolay gelsin.